Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 38. bölüm kamera arkası Seyfer'den fotoğraflar geldi arkadaşlar. Bu fotoğraf görüntülerini de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Videosunu zaten kanalımda paylaştım bu görüntülerini. Şimdi ise fotoğraflarını paylaşıyorum. Videosunu kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilir arkadaşlar. Arda arda güzel görüntülerimiz olacak, güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten bizi takipte kalanlar, Dizi Haberleri kanalına abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yalı Çapkını 39. bölüm balayı mekanından kamera arkası yeni görüntülerini paylaştım arkadaşlar. Burcu Alptekin şu an Marmaris'te arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o videonu da izleyebilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenin ki herkes Yalı Çapkını hayranları görsün arkadaşlar.
Dizi Haberleri.